Evet, herkese merhaba arkadaşlar. VAKIF FAKTORİNG bugün işleme başlıyor. Öncelikle şunu söylüyorum. Lütfen beni dinleyen yatırımcı kardeşim kanalımıza abone ol. Evet, şöyle baktığımızda ilk işlem günü saat 9.30'da hazır olun arkadaşlar. 9.39-40 arası canlı yayın açacağız. 9.40'da Vakıf Faktoring'in eşleşmesi başlıyor. Karanlık odaya hep beraber eşleşmeye bakacağız. Bakalım tavanda kaç milyon lotla başlayacak. Belki de milyar başlar. Belli mi olur? Olabilir mi? Evet, ben milyarın da başlayabileceğini düşünüyorum açıkçası. Milyar lotla da başlayabilir tavanda. Biz alım yapacak mıyız? Emir verdik mi? Onu WhatsApp grubuna söyledim. WhatsApp katıl üyelerimize WhatsApp grubuna söyledim arkadaşlar. Yani biz buradan alım emri yaptık mı? Alım emri yapacak mıyız? Tavana emir yazdık mı? Kaç gün tavana emir yazacağız? Bunların hepsi WhatsApp katıl üyelerimize bilgi verildi zaten. Hani buradan merak edenler var oluyor diye oradan da bu bilgiyi de vereyim. Şimdi VAKIF FAKTORİNG şöyle bir tavan hesaplaması bir yapalım mı sizinle? Şimdi ne kadar lot vermişti? 299 lot vermişti bir yatırımcıya en fazla. Bu da ne kadar yapar? 4200 lira yapar. Birinci gün tavan olması durumunda hissenin fiyatı 15 lira 62 olacak. 424 lira 58 kuruşluk bir kar olacak burada. İkinci gün eğer tavan yaparsa 17 lira 18 kuruş olacak hissenin fiyatı ve yatırımcılar buradan 891 lira para kazanmış olacak. Üçüncü tavanda 18.90 olacak. Yatırımcılar 1405 TL bir para kazanmış olacaklar. Dördüncü tavanda hissenin fiyatı 20 lira 79 kuruş olur. Yatırımcılar 1970 lira para kazanmış olacaklar. Beşinci tavan. Burası çok önemli. 22 lira 87 kuruş olur ve yatırımcılar buradan da 2592 lira para kazanmış olacaklar. Altıncı tavan olur mu göreceğiz ama bizim şimdiden beklentimiz 5 tavanlık bir beklentim var. 2592 liralık bir kazanç çok çok iyi görünüyor. Yanılabilirim. Yine günlük tavandaki lot miktarlarına bakarak tavan hedefimizi değiştirebiliriz. Ecogreen'de biliyorsunuz bunun aynısını yaptık. İlk başta 10 tavan hedefimiz vardı. Sonra 11 tavana çıkarttık ikinci gün. İkinci tavan yaptığı ikinci gün 11 tavana çıkarttık ve biz 12. gün sabahtan hesaplardaki tüm hisselerimizi sattık. Yüksek başvurulu aldık mı? Aldık. Onu da daha öncesinde satmıştık. Yani 12. günden daha öncesinde satmıştık. Burada da 5 tavanlık bir beklentimiz var. İnşallah 5 tavan olur.
Yine tavandaki lot miktarlarına göre tavan hedefimizi belki 6, 7, 8, belki 10'a çıkartabiliriz. Pehur'u da aynı şekilde yapacağız ama şimdilik bakalım 3.2 milyarda büyüklükte bir halka arzda 5 tavan gibi bir hedefimiz var. İnşallah gerçekleşir. Mutlaka kanalı takip edin. Bizi takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Herkese bol kazançlar diliyorum ve Vakıf Faktoring'e tavanı bol olsun diyerek videomu bitiriyorum arkadaşlar.